Öğrenci dostu iPhone olur mu diyorsan diyorsun, uygun fiyatlı iPhone diyorsun. Ana kamerada yani arka kamera 48 megapiksel ve 1.6 diyaframa sahip. Ayrıca saçları yeni kestirdim. Alışmaya çalışıyorum. Hoparlör de aynı mesafede mikrofona. Yani sağlıkla ilgili herhangi bir işte acil durumda vesaire bunları kullanabiliyorsunuz. Herkese selam. Öğrenci dostu iPhone olur mu diyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Vaktini aldığıma değecek bir video hazırladım. Enine boyuna her şeyini inceleyeceğiz. Eğer iPhone 16'yı almak istiyorsan ya da kararsız kaldıysan karar vermene yardımcı olacağım. Ben tabii önden merak edip açtım. Biraz da inceledim. Sizin için biraz fotoğraf çektim. Şimdi şöyle yalandan bir kutu açılışı yapıyoruz. Telefonumuz burada. Yine içerisinden bir adaptör, bir kulaklık, bir şey çıkmıyor. Hatta sticker bile çıkmıyor artık. Yani tüm çıkan sadece bu kadar. Bunlar da artık ne yaparsanız hani ev Type-C kablodan geçilmiyor resmen. Artık bununla işimiz yok. Şöyle koyalım. Kabloyu da koyalım. Tasarıma ilk baktığımda gözüme en çok çarpan şey çentik olmamasıydı ve ekran çerçeve oranıydı. Yani şu ekran çerçeve oranına bakarsan ne kadar gereksiz bir çerçeve olduğunu anlayacaksın. Yani çerçevesi şu an çok kalın. Ve diğer iPhone modelleriyle kıyasladığında ya da diğer Samsung modelleriyle bile kıyasladığında artık çerçevesi oldukça kalın kalmış. Dinamik ada olayını kaldırmışlar. Bu oldukça saçma çünkü zaten yeni bir inovasyon getiriyorsun. Uygun fiyatlı iPhone diyorsun. Şimdi bu uygun fiyatlı iPhone'u birileri alacak. Ama ya bunu mu alayım ya da iPhone 12-13 mu alayım? Bence 12-13 almak çok daha mantıklı oluyor. Sadece tek fark güncellemelerden biraz geri kalacak. Ama aradaki fiyat farkı zaten bunu tolere ediyor. Çünkü arada nereden baksanız bir 15-20 bin liralık fark var. Bir iPhone 13 ile bir iPhone 14 ile. Tabii güncel fiyat farkları ya da güncel fiyatlarla ilgili bir video yapmadığım için burada detaylı fiyatlara değinmeyeceğim. Çünkü her gün değişen fiyatlar malum ekonomi. Kutudan bir tane Type-C'den Type-C'ye kablo çıkıyor. Örgü güzel bir kablo aslında. Şöyle kablo detayını da göstermek istiyorum. Şöyle örgü ve dayanıklı olduğunu düşündüğüm bir kablo. Uzunluğu tartışılır ama genelde iş görür. Ayrıca bu telefonda sadece iki renk seçeneği sundular. Yani para vermiyorsan sana renk yok demeye getiriyorlar biraz. Ben genelde siyah kullanıyorum ama farklı bir renk istediğim zaman da ona ulaşabilmek güzel olurdu. Biraz sistemine değinelim, teknik bilgi verelim. Ondan sonra deneyimimi biraz daha açıklayacağım. A18 bir çip var içerisinde. Yani yeni nesil bir çip var diyebiliriz. CPU'su 6 çekirdekli. Bunun 2 çekirdeği yüksek performans için. Geri kalan 4'ü ise verimlilik için ayrılmış çekirdekler. Ayrıca 4 çekirdekli bir GPU'su var. Yani genelde tüm oyunları tabii ki de açacak, iş görür. Ama güncellemelerden vesaire ya da böyle telefonun hafızası biraz dolduktan sonra sıkıntı yaratabilecek bir seviye bence. Tabii Apple bu işi aslında çok iyi yapıyor. Yani bir RAM bir şey eklediği zaman, bu arada 8 GB RAM'i var ve 8 GB RAM'i tamamını hatta fazlasını yazılımla beraber kullanabiliyor. Zaten Samsung'dan da ya da diğer telefonlardan da en çok ön plana çıkan özelliği bu. 3961 mAh bataryası var. Bataryası çok uzun gidiyor. Yani ben 2 günü zorladım. 2 günü neden zorladım? Çünkü telefonun hafızasını ya da telefonun gücünü kullanabilecek herhangi bir zaten özelliği yok. Arkaya baktığınızda da gerçekten ilk iPhone'lara dönüyor aklım. Yani o 3GS'lere falan gitti. Hani siyah tasarım, bir tane flash, bir mikrofon ve İşte sadece kamerasıyla beraber. Benim tercih etmeyeceğim bir cihaz olur açıkçası bu ama öğrenci kardeşlerimiz ya da sadece iPhone'um olsun diyecek kardeşlerimiz içinse bence biraz daha üstüne koyup düz 16 almak, en azından bu ucuz iPhone PR'ından kurtulmak, ucuz iPhone pazarlamasından kurtulmak için bence daha mantıklı. Bir iPhone 16'm var dersiniz ama bu 16e birazcık olmamış. Öğrenci dostu iPhone, orası ayrı, fiyat olarak öyle ama 16e ben tercih edeceğim bir cihaz olmayacaktır. Güzel özelliklerinden bir tanesini daha sayayım, bu kadar da gömmeyelim. Trafik kazası algılama vesaire var. Yani sağlıkla ilgili herhangi bir işte acil durumda vesaire bunları kullanabiliyorsunuz. MagSafe yok. Hatta şöyle göstereyim. Bu MagSafe'li cüzdanım benim. Yani gidiyor. Tutan bir şey yok. Normal kendi içindeki mıknatısa sadece yapışıyor. Bundaysa şöyle tutuyor diyebilirim. Ya bir de bunda deneyelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani MagSafe'li bir cihaz değil. Eğer bununla ilgili aksesuarlarınız varsa önceki iPhone'unuzdan vesaire kalan bunları kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Yeni nesil iPhone'larla beraber gelen, yeni nesil güncellemeyle beraber gelen kameradaki hareket modu, yani o videolarda koştuğunuzda vesaire asla titreme yapmayan ekstra açılan hareket modu bunda mevcut değil. Zaten bir tane kameradan çok da bir şey beklememek lazım maalesef. Makro çekimi yok, uzamsal çekimi yok. Tabii ki sinematik modu da yok. Apple Intelligence kullanabilirsin, kullanabilirsen. Çünkü daha Türkiye'de yok ama sistemi bunu destekliyor. Bununla beraber geliyor. Türkiye'ye geldiği zaman ihtiyacın halinde kullanabiliyorsun. 128, 256 ve 512'lik hafızalarla beraber satışa sunuldu. Yani 1 TB'ı yok. Ama zaten bu cihazda 512'yi doldurmak dahi çok zor olacaktır. Çünkü 512'yi kullanabileceğiniz herhangi bir sisteme sahip değil. Zaten görsel sadeliğinden de işte kullanılan komponentlerden de anlaşılacaktır. Ana kamerada, yani arka kamera 48 megapiksel ve 1.6 diyaframa sahip. İki kata kadar da optik zoom yapabiliyor. Ve Allah razı olsun 4K 60 kare çekebiliyor. Ön kamerada çekiyor, arka kamerada çekiyor. Ön kamera 1.9 diyaframa sahip. 12 megapiksellik bir kamerası var. Yani iş görür diyebilirim ama asla şu anki güncel fiyatı 50-60 bandında 50-60 bin liralık bir cihazın kamerası olmamalıydı. Normal iPhone 16'da yanlış bilmiyorsam 1000 nite kadar bir parlaklık verebiliyor. Güneş altında özellikle performansı yüksek bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bunda 800 nit ve ben çekim yaparken dışarıda işte denerken bunda zorlandım çünkü dik güneş vardı ve o dik güneş bunu açıkçası yedi bitirdi. Çok daha aydınlık olmasını beklerdim bu seriden. Güzel yönlerine biraz değinelim. Bu kadar gömmeyelim. Bir teknoloji var elimizde, yeni gelmiş. Burada yine göreceğin üzere tuşunu eklemişler. Bu tuşta zaten birçok şeye atanabiliyor. Yani hem kestirme yaparak da kullanabilirsin. İşte kestirmelerden de kullanabilirsin. Ses açma, ses kapama olarak da kullanabilirsin. Ses açma, ses kapamada bence sıkıntı var. Çünkü basılı tuttum. Sessiz açık. Ama ben bu tuş kilitliyken mesela bunu anlayamıyorum. Şu an bastım titredi ama bir tek titredi. Şimdi bir daha bastım. 2-3 kere titredi. Bunun hangisi sessiz, hangisi sesli mod, ben bunu karıştırıyorum. O yüzden kafamı oldukça kurcaladı. Yani eski tik benim için daha hoştu. Şuradan tık tık attığımız daha hoştu, daha rahattı kullanımı. Kameranın bataryası bitti. Gittim geldim hemen. Kusura bakmayın. Bu arada söylemeyi unuttuysam da söyleyeyim. Uzamsal çekim de yok. Yani yeni iPhone'larla beraber gelen o derinlikli işte şurada açıklamasını gördüğün uzamsal çekim de bunda maalesef yok. Karanlıkta bir video testi yapmak istiyorum. Bunu da videoya koyarım. Şu an arka taraf oldukça karanlık. Yani kameranın arkasına ışık asla vurmuyor.
Oradan bir video çekeceğim. Yine bunu videoda göreceksiniz. Şöyle biraz titretiyorum. 2x zoom yaptım. Buradan daha da gidiyorum ama bundan sonrası artık dijitale girdiği için görüntü birazcık çamurlaşıyor. Yani uzakta bir araba plakasını dahi okuyamazsınız. Biraz da ön kamera testi yapalım. Gördüğünüz açı var. Bir de burada yan açı olarak kendimi koyacağım. Kendimde gördüğüm bu. Bu arada yakından çok çirkin çıkıyormuşum. Ayrıca saçları yeni kestirdim. Alışmaya çalışıyorum. Askere gitmiyorum. Sadece yazın sıcağından kurtulmak için yaptım. Şöyle bakmak gerekirse güzel ışık altında kurtarıcı performans veriyor. Bunun hakkını vermek lazım. Bir de 4K 60 kare çekim yapacağım. Karanlıkta 60 kare çekerken bilginiz olsun. Daha çok ışığa ihtiyaç duyacağı için daha karanlık bir görsel oluşturacaktır. Diğer açıyı koyduktan sonra beni daha iyi anlayacaksınız. Şöyle çekmek gerekirse. Bir de arka kamerasının 4K 60 karesini gösterelim. O da aynen böyle görünüyor. Yine 60 karede 4K'da zoom in girdim. Şöyle geri çıktım. Yani biraz tercih sizin açıkçası ama bence bu fiyat bandına çıkılıyorsa kesinlikle iPhone 16, düz 16 en azından tercih edilebilir. Çünkü şununla hani şöyle bir telefonda konuştum desem bile abi hani güncelleme gelmeyen bir iPhone kullanıyormuşum izlenimi veriyor. Hani sadece arka cam, arka tarafı cam. Hani iPhone 16'ya daha uyumlu bir tasarım var, eyvallah. Ama bilmiyorum, benim tercihim kesinlikle en azından düz 16. Hadi 16 olmasa bile 14-15 bandına eğer bu fiyatlara çıkılıyorsa onların tercih edilmesinden yana. Ucuz iPhone 16 olmasındansa yani 16 ile 16 arasında aslında bir fark yok. Bir de şöyle bir ses performans testi yapalım. Hani çok gerekmiyor. Zaten iPhone'un sesi belli bir seviyede artık gayet geçerli kullanılıyor. Ama şöyle bir telifsiz müzik üzerinden bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Aynı zamanda Wi-Fi bağlantı hızına da bakıyorum şu an. Şöyle bir telifsiz müzik açalım. Ben susuyorum. Artık müziği bir dinleyelim bakalım sesi nasıl gelecek. Hem mikrofona yakın hem uzak deneyeceğim. İkisini de anlamanız adına. Şu an maksimum seste. Şu an mikrofona yakın tutuyorum. Ağız seviyemde tutuyorum diyebilirim. Oradan sesi kıyaslayabilirsiniz. Şu an ağzımda, hoparlörde aynı mesafede mikrofona.
To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it.
Bu arada bu telifsiz müzik de bir yalan. Yani kaç tane video attım böyle, müzikli incelemeler yaptığım videolar oldu. Telifsiz atıyorlar. Sonrasında sen müziği kullanmaya başlıyorsun. Aradan birkaç yıl geçiyor. Çat diye telif geliyor müziğe. Ve senin videon ya kaldırılıyor ya da böyle tamamen sessiz kalıyor. O yüzden çok risk almamak adına kısa kullanıyorum müzikleri de. İşte yine klasik Apple uygulamalarının hepsi mevcut. Hani kullanmak istediğin her şey yine kullanabilirsin. İşte Intelligence ve Siri burada mevcut. Ama tabii ki Türkiye'de daha kullanıma kapalı. Onun sebebini bilmiyorum. Muhtemelen yasal birkaç süreç var. Ondan dolayı açılacağını düşünüyorum ama açıldıktan sonra bunu kullanabilirsiniz. Şu an için bunun için alıyorsanız telefonu maalesef kullanamıyorsunuz. Son olarak bir güzel özelliğine daha değinip ondan sonra kapanışı yapacağım.
C1 bir hücresel çipi var bunda. Yani o da şu demek, daha kaliteli bir şekilde 4G, 5G bağlantılarında daha yüksek verim alabiliyorsunuz. Bu da ufak bilgi olsun. Ben 16 Plus'la kıyasladığımda çok büyük bir fark göremedim. Kullanıcı nezdinde çok büyük bir etkisi yok ama bu da bir yeniliktir. En azından eksilerinden bahsettik. Olduğu kadar da artılarından bahsetmeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videoları da seviyorsanız beni takip edebilirsiniz. Kendimce bir şeyler anlatıp size de teknolojik olarak yol göstermeye çalışıyorum. Umarım birilerine faydam olabilmiştir. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kal, bay bay.